Ben balımı seçeyim.
Merhabalar arkadaşlar. Bir de onun adı bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars videosu yapacağız. Ve 3 tur yapacağız. Eğer üçünü de kazanırsak ve bu videoyu beğenip abone oluyorsunuz. İkisini kazanırsak beğeniyorsunuz. Birini kazanırsak da yorum atıyorsunuz. Mesini dislike. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi knockout mu oynayalım? Ne oynayalım arkadaşlar?
Knockout.
Tamam, şimdi bütün böyle şeylerimi açayım. Aynen, knockout oynayalım. Benim de var. Bir dakika, savaş topu oynayalım. Çünkü benim şey...
Uçak o ne ya?
Ben savaş topunda Melody ile çok iyi bir taktik biliyorum. Böyle topu atacağım, özel düşe dereceğim. Topu atacağım, özel düşe dereceğim. Çok iyi bir taktik. Hadi siz hazır verin.
Bir şey anlamadım.
Tabii hiçbir şey anlamadım.
Hadi hazır.
Siz de hazır verin daha uşakları.
Osurdun değil mi?
Sen mi uşak?
Uşak ne lan?
<laughs> Ne? Neyse, ilk turumuzla başlıyoruz.
Ben öldüreyim, siz topu alın.
Hayır anne.
Ben öldüreyim, siz topu alın.
Çok
Lan ben onu nasıl kaçırdım?
90'dan yedik. Bu 90'dan.
Ben hiç savaş topu oynamadım.
Nasıl?
Evet, bir kere oynadım. Onda da yenildim zaten. Normal
Meryem, iyi misin sen?
ama normal hayatta da hiç oynamadığım için.
O zaman arkadaşlar Meryem hiç oynamadığı için bu tur sayılmayacak. Biz turlarımızı knockout'a yapacağız. Bu turu saymıyoruz abiler. Ha.
Knockout oynayalım.
Aynen, knockout oynayalım.
Knockout aynen. Hadi. Senin karakterinin sesi çok şey. Anime.
Ay ben ne geliyorum?
Anne. Evet, evet, ve evet. Neyse arkadaşlar, şimdi bir sonraki turdayız.
Fastık ne lan?
Fastık diye bir şey mi var?
Şuraya bir.
Keşke başka bir karakter seçsem.
Seç.
Seçecektim de. Yes. Canım 100, 124 kalı kazandık ya.
Benim canım çok vardı galiba.
Benim de 500 var.
Kızlar bu arada ayrılmayalım. Çünkü ayrılınca hepimiz çok kötü oynuyoruz.
Debeliyoruz.
Hep beraber oynayalım yani.
Diyene bak.
Ya bunu yeneriz zaten.
Bir tek bal mı kalmış?
Abi hiç yenilmiyoruz.
Bal değil o, bul.
Lan ne bulu? Bal.
Bul.
Tamam bu.
Yıldız oyuncu.
Çek şu ayağını.
<laughs> Tamam da. Da. Da da. Da da oyuncu.
Tamam. İlk şeyi kazandık.
Arkadaşlar şimdi başka bir şey seçeceğim. Hasta çok şey yarıyor ya sanki.
Ne oldu?
Aa, boş ver, senin doğru ya. Aa! Yanında bir şey yaşanıyor arkadaşlarım.
Git seçsene.
Herkes seçmeyeceğim, daha iyi bir karakter seçeceğim.
Arkadaşlık isteği gönderdim.
Zaten arkadaşız ya biz. İyi.
Tamam hadi.
Ha Messi, tamam kabul ettim.
Bir dakika.
Hadi başlıyoruz.
Bir saniye.
Sende bu mu var? Ha.
Hazır de, hazır çek.
Bir dakika. Ben sana bir tane karakter çek.
Kalite, kalite.
Ya hadi hazır çek.
Ama sen nasıl kahvaltıda vardın öyle?
Ya o karakter.
Kalite, kalite. Ha? Ben çektim. Ha ben. Ha bu daha iyi. Son turda onu seçeceğim.
Angelo daha iyi. Angelo muydu lan?
Angelo, Angelo.
Şu
Etler mi, ettir mi sence?
Edgar.
Ha aynen. Benim bir arkadaşım vardı, ısrarla şöyle diyor.
Meryem telefonumu
Senin telefonun bende değil.
Ettir, ettir, ettir.
Benim telefonum kimde?
Ben de değil.
Hiç arama gelmedi bu arada.
Ver bir bakmam lazım bir şey.
Ama ya.
Ya bir dakika. Lütfen.
Aa, Angelo ne kadar hızlı koşuyor.
Ver bir şeye bakmam lazım.
Bu uçuyor, koşuyor.
Ama işte.
Geber lan Bibi.
Ya bakmam lazım. Ver bir bakayım telefonuma.
Artık her neyse.
Oy! Tek attım.
Çok rahatlatıcı uçuyor.
Bu arada şey böyle eğer elinde tutarsan daha böyle şey.
Lan bu süzülüyor, ne uçması?
Eğer direkt böyle böyle atarsan çok az hasar veriyor ama böyle tutup atarsan daha çok hasar veriyor. Tutup. Neyse bu.
Ya siz beni niye bırakıyorsunuz? Ama kazandım yine de.
Ben de İyi salak.
Ben karanlıktan bile korkan bir insan olarak şarjım çok az.
Anne baba.
Zeki sıhhatler olsun, hayırlı cumalar. Yusuf Burhan. Paşam, elindekini bırak gel.
Ha. Niye?
Hazırlığımız var.
Tamam bir dakika dedi.
Neye hazırlanıyorsun?
Bir dakikası yok.
Ne?
Neye hazırlanıyorsun?
Bir dakikası yok. Banyo yapacağız.
Cuma yapacağım.
Hadi gel.
Tamam arkadaşlar, bu turda da kazandık, devamını
Gel ne giyeceğini de.
Yusuf Buran gel buraya.
biraz sonra çekeceğiz.
Bu kimin tişörtü Yusuf Burhan? Senin mi bu oğlum?
Yusuf Buran.
Evet.
He?
Evet.
Ya Meryem hayır benim.
Ve arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Şu an böyle konumuz, hayır ne konusu, karakterlerimiz böyle. Ben bana edinmiştim. Şimdi Messi'ye savaş gönderiyoruz.
Edgar'ı seçsin.
Messi. Tamam. Messi daha seç.
Edgar seç.
Ya boşver. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada 3. turumuz, o yüzden eğer bu turda kazanırsak benim abone oluyorsunuz.
Bir saniye, ben bunu almayacağım.
Ne alacağım? Bu turu kazanmamız lazım he. Bu arada söz verin. Abone olacak.
Hatice sen 3 saat karakter seçiyorsun.
Ya tamam hadi hazır ver.
Ha ben.
Salak.
Kızlar lakapta ayrılmayalım çünkü.
Ne kızları, bir tane erkek var.
Ne?
Bir tane erkek var, o da benim.
Bu arada ayrılmayalım çünkü ben kendimi koruyamam.
Ben ayrılacağım. Yohoho! Ben sizin olduğunuz yerin değil gel.
Senin karakterin süzülüyor. Ben Angelo'yu hiç sevmiyorum neden?
Niye?
Tikim tutuyor.
Tiki mi? O ne?
Kimse ölmesin.
<gasps> Kimse ölmesin dedim, ben de verdim.
Ben birini öldürdüm. O.
Hatice Mina!
Aa!
Durun, canlarınız çok az.
Öldüm mü? Kim kaldı ki daha? O da öldü.
Tamam.
Kalite, kalite.
Marka.
Marka, marka.
Ben niye nine gibi?
Ben yine de verdim. De verdim. Ya Bursan gerizekalı mısın ya?
Bir tek ben mi kaldım?
Meryem hadi.
Ya benim canım azdı.
<laughs> Onda canım.
Ben iki kişi öldürdüm.
Benim 960 canım var.
Ben burada bekleyeceğim böyle. Ben şu an çok hasar yedim.
Ya beklemeyin ya.
Aa, saklanın.
Ben yine de verdim. Ha, bu turu kaybettik.
Öldük.
Ya geri zekalısınız biliyorsunuz değil mi?
Neyse arkadaşlar, en azından like atıyorsunuz.
El Primo.
Neyse bu videonun da sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.